Çay alamayız ama otururuz. Otur. İşte aynen. Tabii orası boş.
Çok güzel şeyler düşünüyorum. Gel buraya. Gel gel. Selam kızlar. <laughs>
Selam.
Ne haber? Otur. Otur otur lan otur. Heyecanlanmadan otur. Otursana lan. Heyecan yapma otur.
Selam.
Ay.
Selam da ne oluyor Güney?
Hakikaten ne oluyor Güney?
Çok şirin değil mi bunlar ya? Çok tatlılar. Şunlara baksana. Maşallah. Cenk biliyor musun? Ee, Kader de aynı senin gibi tatlı manyağıymış. Çok seviyor tatlıyı. Vallahi. Artık beraber löp löp götürürsünüz.
Yo ben tatlı sevmem ki. Ama ekşiye bayılırım.
Aynı Cenk. Cenk de öyle biliyor musun? Çok seviyor ekşiyi. Manyak. Önüne koy bir kilo limon, iki dakikada silip süpürsün sana. Öyle seviyor.
Yok ya öyle bir şey.
Hayatım biliyor musun? Bizim bunlara örnek ilişki nasıl olur göstermemiz lazım. Vallahi. Ya size bir şey söyleyeyim mi? İnsan sevdiği insanı bulunca ne dert kalıyor ne tasa. Kanatsız melek. Vallahi.
Gerçekten mi?
Yok mu öyle bir şey?
Ya zaten benim seveceğim insan kim bilir nerede?
Burada, buralardadır muhtemelen. Buralardadır, yakındadır, hemen yanı başındadır. Nereden bileceksin?
Kimi kastediyorsun oğlum?
Aynen. Açıkla bakalım örnek sevgili. Neyi kastediyorsun?
Ya sen çok bak algıların kapalı senin. Şöyle yarın e, e, pikniğe gidelim hepimiz.
Ne pikniği?
Ya okulun pikniği. Onu diyor.
E tamam gidelim.
Ha gidelim. Böyle beraber takılırız, kaynaşırız. Birbirimizi daha iyi tanıma fırsatı buluruz falan. Ha? Yapacağım. Oldu bu iş, karışmasan bak gör.
O Güney.
Ne işi var bu şerefsizin gene burada?
Ne yapıyorsun sen be?
Ya yardım edin, saldırıyor bana.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ha? Uslanmıyor musun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen yine?
Serkan sakin ol ya.
Ya elime çay döktü, görmediniz mi?
Yalan söylüyor, kendi çarptı bize.
Ya seni mahvedeceğim dedi. Ya demedi mi Aleyna?
Evet.
Oğlum sen ne istiyorsun lan bu kızlardan? Ha? Burak. Ne istiyorsun oğlum sen bu kızlardan? Ne istiyorsun lan?
Ya Güney!
Ha? Ne istiyorsun oğlum sen bu kızlardan?
Ya Güney! Ya Güney bir durun ya! Bir durun, ne yapıyorsunuz ya?
Bana bakın. Tam ben bu çocuğu savunmuyorum. Ama sonuçta bir hata yapmış olabilir yani. Hep birlikte linç mi edelim? Burak, sen de bilerek mi yapıyorsun bilmiyorum ama daha fazla belanı arama. Defol git lan buradan. Yürüyün hadi yürüyün. Yürü Serkan yürü. Yürü Güney yürü. Yürü. Yürü kanka ya.